Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir mobil oyun oynayacağız ve oyunumuzun ismi TRAFFİC Driver. Arkadaşlar, ben sizlere sunmadan önce bu oyunu biraz oynadım. Özellikle hayran kaldığım iki özelliğini sizlere söylemek istiyorum. Öncelikle grafikleri muhteşem, yani bir mobil oyuna göre grafikleri gerçekten harikulade arkadaşlar. Ve aynı zamanda multiplayer özelliği var. Yani arena özelliğiyle birlikte multiplayer, yani diğer oyuncularla birlikte kapışabiliyorsunuz. Özellikle bu tarz bir araç oyununda bu kesinlikle çok güzel bir özellik ve aynı zamanda arkadaşlar tamamıyla ücretsiz bir oyun. Hem iOS'a hem de Android'e dilediğiniz gibi ücretsiz bir şekilde indirip oynayabilirsiniz. Videonun açıklama kısmında ben linklerini bırakacağım arkadaşlar. Hem iOS'a hem de Android'e o linklerden ücretsiz bir şekilde oyunu indirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi bizim aracımız bu şekilde ve oynanış mantığı da çok güzel. Birazdan oyuna giriş yaptığımda sizler de göreceksiniz. Evet, garajımızda görmüş olduğunuz gibi kilitli araçlar var. Bu Subaru, yanlış görmediysem. Evet, Subaru arkadaşlar. Ben Golf'ü açmıştım. Biraz şöyle renklendirme falan yaptım. Dediğim gibi arkadaşlar, grafikler muhteşem. Özellikle kokpit grafiklerini ben çok beğendim. Birazdan oyunda sizler de göreceksiniz. Şimdi şuradan bir tane BMW falan açalım mı abi? M3 şekli. 250 bin. Açalım arkadaşlar. Ben Golf'ü açmıştım yalnız. İlk girişte farklı bir araç açmak istiyorum. Şimdi araçlarımızı upgrade yapabiliyoruz. Yani modifiye yapabiliyoruz arkadaşlar. Evet, şöyle bir yükseltelim. İvmelenmeyi de yükseltelim. Sürüş yükselebilir. Oo, niş, nitro. Aynen. Nitro seviyesini de yükseltiyoruz arkadaşlar. Benim gerçi bayağı bir oyun içi param var. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, oyun içi kazandığınız paralarla birlikte ne yapabiliyorsunuz? Tabii ki hem yeni araçların kilidini açabiliyorsunuz hem de araçlarınızı upgrade yapabiliyorsunuz. Hemen şöyle geriye gelelim. Şimdi biz rengini bir değiştirelim arkadaşlar. Tabii ki bunlar oyun içi puan ve paraya bakıyor arkadaşlar. Yani oyunun içerisinde kazandığınız puanlarla ve paralarla birlikte ne yapabiliyorsunuz? Tabii ki bu renklerin kilidini açabiliyorsunuz. Şimdi şöyle yapalım o zaman. Tamam, kırmızı renk güzeldir abi. 5 lira fazla olsun, kırmızı olsun değil mi? <laughs> Böyle bir laf var ya. Aynen. Şimdi arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi oyun dediğim gibi tamamıyla ücretsiz, ancak buradan farklı kombinasyonlarda, yani Facebook sayfasını beğenirseniz, Twitter, YouTube veya video izlerseniz arkadaşlar para kazanabiliyorsunuz oyun içerisinde. Aynı zamanda tabii ki kazandığınız yarışlardan da para geliyor. Şimdi şöyle yapalım o zaman, bir başla diyelim. Evet arkadaşlar, 3 farklı oyun modu var. Kariyer, arena ve sonsuz. Kariyerde bu tarz görevleri yapıyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi ben birkaç görev yaptım. Hatta şu son görevi bir yapalım sizlerle birlikte. Benim en çok beğendiğim kısmı tabii ki arkadaşlar Arena olayı, yani diğer oyuncularla kapışabilmek gerçekten çok güzel. Arkadaşlar kaza yapmayacağız. Hoppa dur. Terbiyesiz. Dur lan dur dur dur. Abi. Ah, tamam tamam. Arkadaşlar yalnız bayağı zorlaşıyor. Hani görevleri yaptıkça zorla. İyi kaçtık be. İyi kaçtık. Ah be. Evet de tamam. Tamam. Evet, finişe çok yaklaşmışız ama taklaya geldik arkadaşlar. Maalesef. Şimdi hemen bir bakalım arkadaşlar. 7. görev açılmış. Hemen şöyle başlayalım. Dediğim gibi grafikler muhteşem arkadaşlar. Yani bir mobil oyun için aracın ve çevrenin grafikleri gerçekten çok güzel görünüyor. Kesinlikle bu oyunu denemelisiniz. Özellikle dönüşler soft bir şekilde yapılıyor. Yani şu sağa sola kayışlar gerçekten o güzel bir olay. Lan, lan, abi. <laughs> Çok kötü. Çok kötü. Neyse tamam, tekrar devam ediyorum. Ya buradan geçemeyeceğim. Sıkıntı. Şimdi arkadaşlar o zaman tekrar bir olaya giriyorum. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bu sefer geçmeye çalışacağım. Bu arada arkadaşlar çeşitli kamera seçenekleri var. Yani kamera seçeneği bayağı bir zengin ve bu anlamda gerçekten güzel arkadaşlar. Şimdi ben hop lan, lan. Abi gözünü seveyim. Dur bir dakika, ben bu satın aldığı yok abi. Şimdilik değil. Evet. Altınımız bittiği için devam edemeyeceğiz maalesef. Tekrar başlayacağız arkadaşlar. Şimdi gerçi yarış kazandığınız zaman altında geliyor. O yüzden yine de oyna diyeyim bakayım. Ha, bir dakika. Evet taklitçiler. Yani çok fazla kaza yaparsak biraz sıkıntı. Şimdi şöyle yapalım. Yine de oyna diyor. Tamam, okey. Burayı geçelim. Şimdi arkadaşlar geriye geleceğim. Arena kısmı var. Arena kısmı gerçekten çok güzel. Hatta ben şunun kilidini açacağım arkadaşlar. Otobanda kapışacağız. Öyle mi akşam mı? Öyle diyelim bakalım. Evet, diğer oyuncular şu an aranıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar oyuncuyu bulduk. Şimdi elemanın BMW'si var. Benim Golf'üm var arkadaşlar. Ben Golf'e geçtim. Ve olaya gireceğiz. Hadi bakalım. Evet. Taklacıyı indirmemiz lazım. Arkadaşlar. Evet, şu an birinci götürüyoruz. Umarım kaza yapmayız. Hadi bakalım. Hop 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 hop. Hadi. Yalnız sol tarafa sürttüğünü hissediyorum abi. Evet. Elemanı golfle çok fena tokatlayacağız arkadaşlar. Evet, çok güzel makas aldım oradan. Harika ilerliyorum. Lan, lan, lan. Evet tamam, son anda arkadaşlar. <laughs> Evet. Golfle çok deli olaya giriyoruz. Hadi bakalım. At, evet işte bu be. Bam bam. Arkadaşlar olay bu. Yani gayet güzel. Evet şöyle yapalım. Arena diyelim. Hatta bir dakika, çöl de var burada. Akşam diyelim bakalım. Evet. Evet. Görmüş olduğunuz gibi olaya gireceğiz tekrardan arkadaşlar. Yalnız oynayan çok fazlasıyla Türk var. Zaten Türk yapımı bir oyun arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Oğlum ne vuruyorsun lan terbiyesiz? Yalnız öyle hilebaz hareketlerle geçemeyeceksin bizi kardeş. Ne oldu? Tozumlu dumanımda kaldın. Ha? Niye anonim oluyorsun? Evet arkadaşlar. Çok iyi gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz. Süper gidiyoruz. Yalnız eleman tampondan dokunduruyor. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hop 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 hop. Lan! Abi çok sıkıntı. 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 Arkadaşlar tamam. Geçemedi eleman. Geçemedi. Çok iyi. Yalnız ben golfe upgrade'i çaktım arkadaşlar. <laughs> Süper. Ve bam. İşte bu. Arkadaşlar olay bu şekilde, yani diğer elemanlarla da kapışabilip bu şekilde paralar kazanabiliyorsunuz. Bu gerçekten güzel bir olay. Ve aynı zamanda sonsuz modu var arkadaşlar. Sonsuz modunda da alabildiğince gidiyoruz. Hatta çöl diyor abi. Öyle diyelim bakalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi yani buradan da deli gibi puan kapabiliyorsunuz. Bu gerçekten güzel. Yalnız ya bunu yine söyleyeceğim. Kokpit grafikleri çok güzel. Biliyorsunuz ben bu tarz araba yarışlarını kokpitten oynamayı çok seviyorum. Özellikle kokpit grafiklerine çok dikkat ederim. Ve bu oyunda da gayet güzel arkadaşlar. Yalnız altınımız yok. Şöyle yapalım. Evet, buradan işte video izleyerek falan şey yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Devam edebiliyorsunuz. Yani klasik ücretsiz oyunlarda olan şeyler bunlar ve gerçekten öyle bir özellikle sunulması gerçekten güzel arkadaşlar. Evet, şöyle yapalım. Ver gözü oğlum. Ver gözü. Ver gözü. Yalnız çok deli olaya girerim arkadaşlar. Sıkıntı yok. Evet, şöyle bir gidebildiğimiz yere kadar gideceğim arkadaşlar. Nasıl gidiyor? Dediğim gibi tamamıyla Türk yapımı bir oyun arkadaşlar. Ve gerçekten yani bir desteğimizi sunalım abi. Bu arkadaşlara desteğimizi sunalım. Kesinlikle Türk yapımı oyunları daha çok görmek istiyoruz. Özellikle hem Google Play'de hem de Steam'de arkadaşlar. Ve gerçekten çok da başarılı bir oyun zaten. Siz de oyuna giriş yaptığınızda ne demek istediğimi anlayacaksınız. Dediğim gibi arkadaşlar oyunun indirme linkleri hem iOS hem de Android videonun açıklama kısmında olacak. Oradan dilediğiniz gibi ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Evet, şimdilik benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.